Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en çılgın, en deli, en komik röportajlarını izlemeye hazır mısınız? Bence hazır olun. Çünkü gözlerinize ve kulaklarınıza inanamayacaksınız. Faruk Soruyor izleyenler bilir. Ee, konuşturmuşluğumuz, çok güzel konuşmuşluğumuz var. Bu bayramdan dolayı e, her birimiz Türkiye'nin gerçekten en leziz, en güzel cevaplarını sizlerle buluşturmak istedik. Çok deli cevaplar var. Ee, yaklaşık bir iki sene içerisinde insanlara çok güzel sorular sormuşuz. Para karşılığında yapabileceğiniz en, en çılgınca şey nedir? Dünyanın en zevkli şeyi nedir? Bir erkeği nasıl seksi bulursun? Kadın ne ister, erkek ne ister gibi e, mizahi sorularımı sormuşuz. Efsane cevaplar var ve bu cevapları sizlerin de e, hatırlamanızı istiyorum. Aynı zamanda izlemeyenlerin de e, bu görüntüleri izlemesini istiyorum. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şimdi videomuza geçelim. Erkek ne ister?
Vallahi ne bileyim. <laughs> Şimdi söylersem çok bip geçmesi.
Söyle, söyle artık, serbest artık, yapacak bir şey yok.
Bir, ge- bir gecelik aşka yirmi beş pozisyon ister mesela yani. <laughs> Anladın mı yani? Onu ister.
Abi nasıl bir cevaptı ya?
E İşte kartel, işte Kerim abi söylüyor onu yani. Anladın mı yani ne demek istedim? Kartel.
If I knew, I would have found it already. I have no idea what I want.
Vallahi hiçbir fikrim yok. Yani anladın mı? Sen zaten biliyorsun erkek olarak diyor.
Ah.
Evet. Dobroşka mobro. <laughs> Eskiden oluyordu ya öyle şey.
Erkekler birçok şey istiyorlar. Dedim, demin de dediğim gibi hani ya gerçekten anlayamıyorsunuz. Kadınları ne kadar anlayamazsanız erkekleri de aynı o şekilde anlayamıyorsunuz. Erkek saatlerce sevişebileceği bir kadın ister. O net. Sizce?
Bir süre sonra bitiyor. O kadar ister. İstemez bence.
Ama ben şu an no name yani. Ben cevabını bilmiyorum. Evet.
Emm, bulaşığını yıkayıp çamaşırlarını asıp e, ardından tekrar sevişebileceği bir kadın ister. <laughs>
Ee, Evren sen e, libidosu yüksek insanlara denk gelmişsin. Şey söyleyeceğim sana.
Büyük ihtimalle.
Peki e, e, bayan da zaten bunu istemez mi? Bayan da çok sevişme istiyor ona bakarsan.
Ya tabii ki istiyor. <laughs> İki harfli.
Diyoruz. <laughs> Tekrar dedi iki harf. Evet. Tek nefes mi?
Bilmiyorum. Kişiye bağlı.
Vücudunda en beğendiğin yer neresi Deniz?
Kalçalarım. Ah, popom görünüyor.
Ah. Ah. Kalçalarım dedin, neden?
Çünkü ne bileyim beğeniyorum. Dar kıyafetler giyince evet.
Seksi mi buluyorsun?
Güzel görünüyor dar kıyafet.
Peki senin için seksilik önemli mi?
Tabii ki de en önemli şey.
Seksilik.
Evet.
Sevgilin var mı?
Yok.
<laughs> Ya yetmedi mi?
Evleniyorum kanka falan. <laughs>
Ee, yetmedi mi o seksilik?
Yani tek şu an tek kişi olması saçma geliyor.
Sevgilinin olmasının için. Tek kişi olması.
Evet.
Beni de kadroya yazar mısın?
Bu kızların sağ solu belli olmuyor sevgili seyirciler. Ne zaman ne diyeceği hiç belli değil. Vücudunda en beğendiğin yer neresi?
Gözlerim.
Neden?
Kahverengi. Gözlerime her aynaya baktığımda daha çok seviyorum.
Kahve, kahverengi rengine var mı ayrı bir sempatin?
Yok.
Peki ikinci en sevdiğin yer neresi?
Antalya.
Hayır hayır ya vücudunda...
He.
<laughs> Abi vücudunda bir Antalya besliyor adama bak ya. En beğendiğin yer neresi?
En beğendiğim mi?
Bulamadı.
Ya öyle çok en beğendiğim bir yer yok. Hepsini genel olarak beğeniyorum.
Bir dakika tamam. En beğendiğim yer yok ama böyle bir tapın vardır senin yani illaki. Böyle hit bir cevabın vardır. Aynaya baktığın zaman böyle bir ee, baktığın zaman en çok nereye? Popo.
Evet.
<laughs> Ya ee, neden?
Öyle diyorlar.
Senin boğazında kaldı. Dışarıdan böyle iltifatlar alıyorsun yoksa sen kendini mi öyle görüyorsun?
Ya ben öyle özel görmüyorum. Dışarıdan iltifat. Mesela Seren öyle diyor.
Evet.
Yani peki hiç karşı cinsten aldın bu yorumu?
Aldım canım. Aldım.
Popon çok güzelmiş dediler mi?
Evet.
Ama bizim soru biraz şey e, sana saçma gelmesin.
Çelpeşik mi konuşacağım?
Efendim?
Nasıl yani?
Şimdi bak e, çok basit.
Ben televizyona çıkam diye konuşmuyorum. Düzen neyse doğruları söylüyorum.
Tamam, doğruları söylüyorsun. Abi karşı cinsini ne yaparak etkilersin?
Nasıl?
Karşı cinsini ne, yap ne yaparak etkilersin?
Karşı cinsi ne yapacaksın? Karşı cinsi ne yapacaksın? Karşı cinsi ne yapacaksın? Güzel davranacaksın. Bütün insanlara güzel davranacaksın. Yani saygılı davranacaksın. Elini öpeceksin. Zaten şimdi yok öyle. Ben el öpüyorum diye sen geri zekalısın. Bak buraya çıkam diye konuşmuyorum.
Kesinlikle doğru söylüyorsun, evet abi.
Ben eh? Kanalda, kanal değil bu.
Kanal değil, internet.
Gençler için okulda yayınlanacak herhalde değil mi? Ne dersen et. Nerede yayınlarsan yayınla. Şimdi abinin canı saygı denen bir şey yok.
Abi. Evet. Evet.
Anladın? Yani karşıyı nasıl etkilersin? Karşıyı güzelce güzel yani şey edem diye değil, evde de öyle. Kavga gürültü çıkaram diye değil. Güzel güzel.
Evet.
İneğin ögüne sütü otu korsan süt verir sana. İnek dekmelenir yoksa fıncık atar sütü de devirir. Anladın? Güzel davranacağız.
Çok doğru söylüyorsunuz abi. Gördüğünüz sevgili seyirciler.
Ben bizim köyde inek vardı. İneğin önüne otu korduk. Annem sütünü sağardı. Otu koymadığın zaman o sütünü dekmeledi, döktü. Anladın? Yani bu işler saygıyla olur.
Aynen. Mesele otta diyorsunuz yani abi.
Sevgiyle olur. Şimdi aşkım diyor ya yalan. Ben de böyle sakal koyuverdim. Buyur. Ben de gel.
Oo abi bu senin gençliğin mi?
Benim gençliğim o.
Sevgili seyirciler görüyorsunuz.
Ha buyur.
İsim neydi abi?
Aydın.
Aydın abimizin gençliğinde bir Kadir, Kadir İnanır edasındaki pozisyonunu görüyorsunuz.
Böyle sakal böyle olur işte.
Peki hemen gir kayda. İsmi ne kardeşim?
Özgün.
Özgün. Özgün, sana çok basit bir soru soruyorum. Hazır mısın? Karşı cinsini ne yaparak etkilersin?
Tamam, Allah'a emanet.
<laughs> Çeksene. Sevgili seyirciler gördünüz. Evet, e, eleştiri aldık sevgili seyirciler. Allah'a emanet dedi gitti. Karşı cinsini ne yaparak etkilersin?
Karşı ne? Ya onu görüntü olarak e, etkilemem yani. İnsanlığımla yani en önemlisi kalp şurası değil mi?
Orası mı?
Böyle etkilerim. Aynen öyle. <laughs> Ama şu an dalga geçiyorsun.
Hayır, dalga geçmiyorum gerçekten. Ee, sadece mizah üretiyorum ama şunu diyeceğim. Ee, sen kalbini e, iyi olduğunu nasıl hissettirirsin ona mesela? Nasıl etkilersin o aşamada?
Ya zamanla tanıdıkça o beni hisseder yani.
İlk bakışta nasıl etkilersin?
İlk bakışta görüntüyle herhalde. <laughs> Görüntü olarak evet.
Evet.
Yine bu taraflar, yine şurası, yine bu taraflar, yine şurası.
Altın cevap sevgili seyirciler. Altın cevap sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler, kalbin alt kısmı oluyor.
Evet aynen öyle. İki anlamda yani kalbin alt kısmına etkilemek oluyormuş demek ki.
Kesinlikle Leman.
Evet.
Ee, gerçekten çok etkilendim. Evet, bir de böyle yapışlar falan da etkiler mi insanı?
Olmaz yani. Bence. Etkiliyor tabii ki. Ben şu an seni de etkiliyor, emin ol.
Evet sevgili seyirciler, ne kadar özgüvenli olduğunu görüyorsunuz Leman'ın. Gerçekten Leman e, beni etkilediğini bildiğin için bu hareketleri yapıyorsun. Çok fenasın.
Biraz öyle ya. Biraz öyle sevimli seyirciler.
Burcu.
<laughs>
Doğru mu?
Tamam, doğru diyelim.
Soru sana O zaman bunun karşılığında
Doğru.
Niye bugün yola düşmüş? Bugün yola düşmüş.
Me- memnun kaldınız mı?
Size de soralım teyze.
Nasıl hediye? Sürpriz hediye gerçekten.
Teyzeye de soracağız.
Sevgili seyirciler görüyorsunuz. E, sevgili arkadaşımız, isim ne senin?
Özge.
Özge'nin cebinden çıkan ani bir paketle e, görüyorsunuz Okey'in reklamı yapılıyor herhalde.
Ya reklam olarak e, sponsorumuz onlar bizim.
Evet, sponsor Okey'miş.
İnsanları bilinçlendiriyor. Sonuçta biliyorsunuz kondom kullanımı yetersiz olursa çok çeşitli hastalıklara neden olabiliyor. Farkında olmadan gebeliklere yol açabiliyor. Bunlar da büyük problemlere neden oluyor.
Yani biz de buradan tabii bütün halkımızı uyaralım. Ee, yani iyi bir şeyler bunlar. Sonuç itibariyle e, bir şeyler yapıyorsanız e, lütfen önlemini alın. Önüne geçemeyecek şeyler yapmayın. Evet, daha demin e, bildiğiniz farkındalık günüydü. AIDS farkındalığıydı. İnsanlarımız zaten eşantiyon hatta promosyon yaparak e, kondom dağıtıyorlardı sevgili seyirciler. Şu an arkada da bir e, ordu var sevgili seyirciler. Görüyorsunuz belirli değerli bir üniversitemizin e, kondom görevlileri. Kondom görevlileri.
Sor.
Karşı cinsini ne yaparak etkilersin?
Pandikleyerek mesela. <laughs> Pandikleyerek mesela.
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
<laughs> Bilmiyorum. Ya bir gözlerine bakarak birden dudağına yapışarak falan olabilir yani.
Bir dakika. Sevgili seyirciler, çok enteresan bir tip olduğunu söylemiştim gerçekten. Ee, ilk cevabı neydi?
Pandikleyerek demiştim.
İkinci?
İkinci dudağına yapışarak veyahut da etkileyerek bir sözle herhangi bir şey olabilir yani.
Ya sen dudağına yapıştığın zaman kız seni dövmesin oğlum orada.
Yok dövmez abi. Ben güzel öperim, kız beni de zaten devamlı öpmek ister. Hiçbir şey demez, sorun yok.
Ay çok itici bir soru. <laughs>
Ee, etkileneceği varsa etkilenir zaten, bir şey yap.
Ama ne yaptın işte onu merak ediyorum.
Ee, genelde fiziksel görüntü ön plana çıkıyor herhalde ilk etapta. Birbirini tanımıyorsun sonuçta ama tanıdıkça değişiyor.
Evet. Kesin.
Ne kadar fiziksel olarak gözüne hitap etse de tanıdıktan sonra eğer sana göre biri değilse e, zaten uzaklaşıyorsun zamanla. Hani
İlk etkileşimdeyim ben hala.
<laughs> e, ilk etkileşim fiziksel görüntüyle alakalı olduğuna inanıyorum ben.
E, ne yapılır yani fiziksel görüntü derken?
E, bakışlarımla ya da bilmiyorum dış görünüşüne falan şekilde.
Nasıl bakarsın mesela? Pardon.
Ay yani nasıl bakayım? <laughs> Şu an tuhaf sorularla karşılaştım. Bilmiyorum yani. Bilemem. <laughs>
Gerçekten bakayım. Etkilenmemek ne mümkün diyoruz ve yolumuza etkilene etkilene devam ediyoruz. Duygucuğum, sana soruyorum.
Hı. Hı.
Para karşılığında yapacağın en çılgınca şey nedir?
Aerobik eğitmenliği.
Aerobik eğitmenliği derken o çılgınlık mı senin için?
<laughs> Jimnastik yani, yat kalk.
Ha, o derece.
Evet.
O anlamda diyorsun.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz arkadaşım çok çılgın çıktı. Onun ee, tam tabiri nedir Duygu? Çok merak ediyorum. Hazır görülmüyorsun da.
Paralı askerlik yaparım yani. <laughs>
<laughs> Evet sevgili seyirciler, ee, net bir cevaptı.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne, ne kadar?
Ne ne kadar? <laughs> bin beş yüzden açarız.
Aa, iki bin. Sana iki bin. Evet sevgili seyirciler, gerçekten şok içerisindeyim. Hakikaten şok içerisindeyim. Ee, ne olduğumuzu şaşırmış durumdayım. Her zaman çok konuşkan <laughs> Faruk görüyorsunuz ama e, şu an afallamış ve şapşallaşmış Faruk karşınızda. Yani ne diyebilirim ki yani sevgili seyirciler? Parası çok olan. Yani <laughs> iyi akşamlar. Para karşılığında yapacağın, bir arkan çıkar mısın? Para karşılığında yapacağın en çılgın şey nedir?
Hmm, ne olabilir? Biraz düşüneyim.
Evet sevgili seyirciler, o kadar çılgın bir cevap gelecek ki bayağı düşündüm. Yelpaze çok geniş. Para karşılığında.
Para karşılığında soyunurum.
<laughs> Evet sevgili seyirciler, gerçekten e, miktar önemli mi?
Nasıl yani? Tabii önemli.
Miktar önemli mi? Mesela
iki trilyon.
iki trilyon. Evet sevgili seyirciler, iki trilyona e, soyunurum diyen bir genç arkadaşımız burada. Keşke iki trilyonumuz <laughs> olsa diyeceğim ama. Para karşılığında yapacağın en çılgın şey nedir?
Gülmek mi?
Yani o anki psikolojime bağlı. Nereye kafam giderse onu yapabilirim yani.
Mesela yapabileceğin en çılgınca şey. Şu an çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ettim.
Bilmiyorum, yorum yapmayacağım.
Ama bir yorumda bulunman lazım.
Hayır, <laughs> üzgünüm.
İzleyicilerimiz merak ediyor.
Hayır, üzgünüm.
E, paraşüt normalde de yapılıyor. Para karşılığında yapmaz mısın?
Hayır, yapmam.
E, bungee jumping?
Hayır, hiçbir şey yapmam.
Ya para karşılığında nasıl hiçbir şey yapmazsın?
O an.
<laughs> Sevgili seyirciler hiç samimi değil. Bu cevaplar hiç samimi değil. Ceren de değil mi? Ceren beni kandırıyorsun şu an.
Evet. Yok, hayır.
Öyle mi? O zaman hiçbir şey yapmam diyorsun. iki trilyon para versem sana. <laughs> Tamam mı? iki trilyon.
Hiç cazip gelmiyor bence.
Efendim?
Hiç cazip gelmiyor.
Neden? iki trilyon cazip gelmiyor.
Hayır, gelmiyor.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
E mesela ama istediğin her şeyi yapabilirsin ki iki trilyona. Nasıl cazip gelmiyor?
iki trilyon benim için çok büyük bir para değil. Hemen bitebilecek bir para yani bence.
Çok hızlı yaşıyorsun yani.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, Ceren çok hızlı. Bu kıza biraz daha hayranlığım arttı.
Teşekkür ederim artık.
<laughs> Hakikaten daha çok hayranlığım arttı. E, iki trilyon nedir ki diyor.
Evet.
Yani banka hesabında var mıdır iki trilyon?
Yok ama bir çeyreği var.
Evet sevgili seyirciler, kanka diyebilir miyim sana? Hemen Ceren'e daha çok ısındım sevgili seyirciler. Şu an burası yanıyor. Gerçekten yanıyor çünkü ee, çeyreği varmış, daha ne olsun. Evet sevgili seyirciler.
Yüksekten korkuyorum abi. Paraşütten atlamak olur herhalde. Ne bileyim uçaktan atlamak, cart curt. Korktuğum şeyler olur. Şu an korktuğum şeyler aklıma gelmiyor. Öyle şeyler yani. Beni şu an tuttun, farkında mısın ya?
Aynen mesela, mesela herhangi bir ülke başbakanına gidip ensesine şamar atabilir misin?
Arkadaşlarım beni pandik atabilirim abi. Merkel. Bayan olsun uçak hadi.
Görüşürüz, kendine iyi bak, süpersin. Bir kadını nasıl seksi bulursun?
Nasıl seksi bulurum? Ondan sonra efendime söyleyeyim. Şimdi tam uzmanlık alanıma girdin ama bayanın kendisinde özellik olması lazım. Benlik bir şey değil. Doğru mu?
Evet.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Ben alırım gülümü, çiçeğimi, bir şeyimi. Ondan sonra ama bunu televizyonda yayınlarsan inerim.
Yok <laughs> televizyon değil.
İnerim.
Biz de mi? <laughs> Yemeğe götürürsün. <laughs> Şimdi yemeği falan anladım ben. Sen karşındaki kadını nasıl seksi bulursun, ben onu anlamadım.
Abi porno filmi çekmeyeceğim ya ben, Allah Allah. Seksi bulmak için yani giyinişine bakarım. Makyajına bakarım. Ondan sonra efendime söyleyeyim beni etkilemek için ne yapmış ona bakarım.
Ne yapabilir seni etkilemek için mesela?
Mesela dekolte giyebilir. Efendime söyleyeyim işte e, beni etkilemek için ne yapabilir? Özel bir şeyler yapabilir. Ondan sonra efendime söyleyeyim e, verdiğim çiçeğe karşılık bir şey yapabilir efendime söyleyeyim. Gülme kardeşim, ben doğru bir şey söylüyorum burada.
Evet. Evet, gayet mantıklı.
Al kayda al, icabında al kayda al.
Kayıtla.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Yani onun beni yatağa atması için çok şey yapması lazım. Tabi tabi.
Evet. Daha önce seni yatağa <laughs> atan bir arkadaş çıktı mı karşına?
Ya daha önce olmadı tabi öyle deneyimlerimiz ama
Ondan mı zor yani? Onu anlamadım.
e, tabi ben seçilmem, seçerim. Ondan sonra e, deli gibi seçerim. Seçtim mi hiç acımam. Mesela çılgın olmalı. Ondan sonra her türlü erotik Efendime söyleyeyim ihtiyacı karşılayabilecek durumda olmalı. Bir de işte efendime söyleyeyim erotizm ürünlerine önem vermeli. Afrodizyak etkili işte efendime söyleyeyim parfüm olabilir. Ondan sonra işte efendime söyleyeyim job, kırbaç, kelepçe. Ondan sonra tabii benimle yatağa girecek bir bayanın efendime söyleyeyim bu tür her türlü şeye sahip olması lazım. Beşiktaş'ta sırımsıklam bekliyorum seni. Çiçeğin olmuşu, kaçırma dolmuşu, kaçırırsan dolmuşu, bacakları alırım, sen anladın.
Dedik devam ettik. <laughs> Kardeşim.
Bir kadın nasıl seksi? Güzel. Bakışlarıyla, cilvesiyle, işvesiyle, namesiyle. En başta böyle. Daha sonra
Abi bildiğiniz zampara çıktı sevgili seyirciler. Harbiden bütün özellikleri saydı.
o uzmanlık alanım.
Evet.
Yataktaki zaten e, hal ve hareketleri belli eder sana ama yataktan önce yürüyüşüyle şöyle saçının telinden ayağındaki e, endamına kadar cilvesi, işvesi, namesi, ta- tavır ve hareketlerinden belli eder seksiyle.
Sevgili seyirciler, yemin ediyorum bu adam şiir oldu <laughs> okuyor. Hakikaten abi senin ağzından ne güzel kelimeler çıktı öyle. Cilvesi, şivesi, namesi.
Cilvesi, işvesi, namesi, saçının telinden ayak tırnağına kadar hal ve hareket tavırları benimser.
Evet.
Öyle yani. Bir de elinde
Evet. Dünyanın en zevkli şeyi sence ne?
Seks.
İkinci?
İkinci, birincisi seks.
Sıralama yap bakayım.
İkincisi aynen.
İkincisi seks. Üçüncüsü seks.
Aynen. Dördüncüsü de seks.
Dünyanın en zevkli şeyi sence nedir?
Seks.
Senin için e, en zevklerin arasında top bir midir o? Number one mıdır?
Yani öyle olsa gerek.
Peki nedir, hangi sıklıkla o zevke <laughs> erişiyorsun diyeyim?
Ee, bilmem. Elde ettikçe diyelim.
Saçların aklar düşmüş be Cevahir.
Hocam hayat yorucu.
Hayat yorucu.
Evet.
Bence de yorulursun yani. <laughs> Dünyanın en zevkli şeyi oysa.
<laughs>
Yorucu olması normal.
Vallahi bilmem.
Bir erkeğin en çok neresine bakarsınız? Erkek dedik, bayana baktınız yani olacak iş değil.
<laughs> Dürüst mü olayım?
Evet.
<laughs> İlk kalça.
Kalçasına mı?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum, kalça takıntım var. Evet, çok dürüst olacağım.
Evet. Bir erkek cevabını Şenay verdi sevgili seyirciler. Kalça desen.
Ee, ben daha klişe bir cevap vereyim, adam olmasına bakarım.
Ama gözle görünen bir yerler.
Ee, dişleri.
Dişleri mi? Evet gerçekten.
Mi dedin sen?
Yok daha neler. Hayır, YouTube tamam, F K MEDYA.
Ha tamam, rahat, ben o zaman söyleyebilirim düşüncelerimi.
F K Medya giriyorsun. Aynen, atış serbest tabii tabii.
Tamam, ben kesinlikle poposuna bakarım.
Evet sevgili seyirciler. Popo aşığı iki kız. <laughs> Gerçekten. Ee, nasıl popocu çıktılar ee, olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Yani kızın içinden bir popocu ruhu <laughs> çıktı. Kanal olmadığımızı öğrendi anda. Şenay yine doğaldı sevgili seyirciler, görüyorsunuz. <laughs> Ama e, gerçekten harikaydı reaksiyonun. E, dedi ki aa, tamam öyle değil mi? Tamam o zaman. Direkt poposuna bakarım dedi.
Ben ne bileyim hani YouTube falan olacağını siz mi kesin direkt yani.
Tamam. Tamam ikinci, ikinci neresine bakarsın?
Sivri olması.
Sivri olmasın mı?
Sivri olmasın. Evet, yuvarlak oval bir şekilde. Yani.
Hamur, hamur tarifi yapar gibi sevgili seyirciler bize tarif etti. Evet. Sana soruyorum.
İkinci neresine bakarım? Ee, <laughs> e, dudaklarına tabii ki. Evet.
Peki aradığın dudak nasıl olmalı?
Etli. <laughs> Ve pembemsi.
Derken? Yani tam olarak nasıl oluyor?
Dolgun dudak.
Herkesin bir itirafı vardır Simge, doğal ol lütfen.
Cidden yok.
Var mı?
Yok yok.
Umutcan'a soralım. Umutcan söylesene. Umutcan zaten doğal.
Onunla çıkarken aldattım.
<laughs> Evet.
En büyük itiraf.
Bu kadar doğal bir itiraf. Ee, Umutcan. Ee,
Beni bırakamayacağı için söylüyorum.
böyle de bir itiraf sevgili seyirciler. Gerçekten şoktayım. Olacak işte Simge. <laughs> Sen bir itirafta bulun bari bunun üstüne.
Cidden hani itiraf edebileceğim bir şey yok.
Peki e, Umutcan'ı hiçbir şekilde bırakamaz mısın?
Ya da heyecandan aklımda... Efendim?
Umutcan'ı hiçbir şekilde vazgeçemez misin Umutcan'dan?
Tabii ki de hayır.
Değil mi? Peki aldattığını sen öğrendiğin zaman ne tepkin ne oldu?
<laughs> Ee, tepkim tabii hani her kızın gibi sinirlendim yani, kavga ettik, tartıştık bayağı bir. Ama sonra
Yalvardım ama.
Sen mi yalvardın?
<laughs> Yalvardım.
Ya Umutcan değil mi? Öyle de bir...
Yani şimdi yüz kız varken doksan dokuz olmaz. yüz limit olmalı. Yani doksan dokuz eksilere düşer benim için. Direkt yüz daha iyi. Eksi bir
Derken <laughs> abi adama bak ya, yüz tane kız diyor, yüz benim için daha iyi diyor. doksan dokuz diyor, yüz diyor. Sevgili seyirciler biz bir tane bulamazken Umutcan yüzden bahsediyor. Simge ne diyorsun bu açıklamana? Fırtına dolu bir açıklamamda.
gelir yine.
ee, ağzına sıçmayı düşünüyorum şu an zaten. Ee, ağzına sıçmayı düşünüyorum şu an zaten sinirlendim, belli edemiyorum.
Bize bir itirafta bulunabilir misin?
Bir itirafta bulunabilirim. Ee, kuzenimi çok sinsi bulduğumu itiraf edebilirim.
Kuzen o mu?
<laughs> Evet.
Hadi ya. Hemen kuzeni de çek. Kuzeni de çek. Arkasını döndü. Sinsi kuzene elveda diyelim. Bak arkasını döndü hemen sinsilik yapıyor. Öyle mi oluyor?
Çünkü sinsi olduğu için kaçıyor. Evet.
Umarım videodan memnun kaldınız ve sevdiniz. Ee, böylelikle herkesin iki bin on sekiz Ramazan bayramını kutluyorum. Ee, gerçekten güzel bir bayram, şeker tadında bir bayram olmasını diliyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Faruk Soruyor'la kalın. Dediğimiz gibi duymak istediğiniz tüm soruların cevabını aniden duyun.